yüzde kırk ihracatına karar verildi ama bu hala Doğu Akdeniz'deki jeopolitik resmi bize göstermekte yetersiz. Çünkü bu ihracatın nereye yapılacağı meselesi aslında bölgedeki taşların yerinden oynadıktan sonra nasıl şekilleneceğine dair büyük sırlar saklıyor içerisinde. Türkiye'ye mi gidecek boru hattıyla? Yoksa Eilat'tan Asya'ya mı gidecek? Her ne kadar da o e, yani e, sabah Sayın Büyükelçim e, Rafet Akgünay'ın sorusu üzerine Mithat Bey o proje kalktı aslında Pakistanlılar almaktan vazgeçti diye cevap verdi ama doğru, Ceyhan Hayfa projesi belki ortadan kalkmış olabilir ama İsrail'de hala İsrail gazını Asya'ya satma, çünkü Asya'da daha pahalı L N G'ye verilen fiyat, Asya'ya satma tartışmaları içeride tartışılıyor. Yani bugün Haaretz'e baktığınızda e, ya da işte modern sosyal medya tartışmalarını, yani gazete köşe yazılarının altındaki tartışmaları izlediğinizde bunun öyle çok tarafa kaldırılmış bir mesele olmadığını anlayabilirsiniz. E, ve hala bir L N G terminalinin inşaatı için tartışmalar mevcut olsa da e, şöyle haritaya baktığımızda İsrail'in şu sınırında çeşitli güvenlik kaygıları ve kendi iç yasal düzenlemelerinin empoze ettiği çevresel düzenlemeler nedeniyle buralara çok fazla böyle bir L N G terminali yapma imkanları yok aslında. O yüzden de o biraz tarihi geçmiş bir tartışma gibi duruyor. Güney Kıbrıs Rum yönetimi enerji tüketimi açısından tamamen dışa bağımlıdır. Dışarıdan satın aldığı petrolle elektrik üretmektedir. Ve burada küçük bir parantez açalım. Aslında Avrupa Birliği'nin onlara, yani Avrupa Birliği üyelerine koşularak koyduğu yirmi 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 hedeflerinin hiçbirini tutmamaktadır şu anda. Yani Güney Kıbrıs'ın bir an önce, yani bu Mari patlamasından da önce elektrik üretimini doğal gaza çevirmek için girişimlerde bulunması gerekmekteydi. Mari patlaması bunun biraz daha ertelenmesine neden oldu. Ve bu doğal gaz senaryosu da çok onlarla birlikte olduğuna referans verildi birkaç dakika önceki konuşmalarda. Biraz da aslında Avrupa Birliği'ne de şirin görünme şeyi vardır orada. Yani e, ne yapalım, patladı, biz zaten bunu doğalgaza çevirecektik ama olmadı işte. Talihsizlik de var bunun içinde. Ispatlanmış rezervleri bulunmamaktadır. Afrodit'le ilgili çeşitli tahminler mevcuttur. Bu orada doğalgaz yoktur anlamına gelmiyor ya da bölgede doğalgaz yoktur anlamına gelmiyor. Ama bölgedeki tek ispatlanmış rezervler İsrail'inkilerdir şu anda. Ee, pardon.
Noble Enerji'nin yaptığı tahminlere göre yedi trilyon kübik fit civarında olduğu iddia edilmektedir. Şu anda appraisal well kazılıyor. Yani bir ispat, ikinci ispatlama süreci. Az önce hocama sordum, kaç tane kuyu kazmaları gerekiyor ki bir doğal gaz sahasındaki e, potansiyeli ispatlamak için? E, en az beş altı tane kazılması gerekiyor dedi yanılmıyorsam. E, petrol sahalarında bunun çok daha fazla olduğu biliniyor ama yani ikincisi bile yeterli verinin elde edilmesi için e, yeterli değil. Yani birkaç e, oradan gaz çıkacaksa Afrodit'ten bu bir beş altı sene sonra olacak gibi görünüyor. Tabii e, yine Kritek'in e, bu Elinas'la yaptığım bir görüşmede, e, Charles Elinas'la yaptığım bir görüşmede, e peki nasıl bir anlaşma yaptınız siz petrol şirketiyle? Çünkü genelde petrol şirketleriyle devletler arasında çeşitli anlaşmalar vardır. E, ve petrol, bütün riski petrol şirketinin aldığı noktada e, e, eğer devlet herhangi bir para vermiyorsa petrol şirketlerinin ilk başta yapılan kazanımlardan o yaptığı yatırımları düşürme, yani basit, basit bir ekonomik mantıkla yatırdığını geri almak için bir recoverability period konulabiliyor ve aslında hemen gaz çıksa bile hemen Güney Kıbrıs'a para akmayacak. Yani bu da daha da yani eğer bir gelir elde edilecekse iki bin yirmi gibi bir tarih konuluyor e, önlerine. Hatta belki biraz daha gecikir bu tarih. Ve aslında o çok vurgulanan, bunlar krizden çıkmak için doğalgazı çıkaracaklardı, satacaklardı, biz de bunun dışında kalacağız senaryosu bir merhem değil onların yaralarına. Yani o açıdan e, yani çok fazla bizim de fazla panik yapmamıza gerek yok bu konuda. Ama tabii panik yapmadan, yapmayıp da tedbiri elden bırakmamak da gerekiyor aynı zamanda.